Çıktı Heaven'dan.
Dinlemedeyim. Hepsini duyacağız.
Site'a döndüm.
Clove Heaven'da.
Bu short'taydı.
Alarm botu fenaydı yalnız ya.
Burası dönüyor, A dönüyor.
Close close.
Ha, iki var burada.
Three guys in.
Two, two, two B.
Rotate.
One market.
Kanka o şey o. Ona pikleyemem. Spectrum var elimde.
Market.
Dönemiyor musunuz mu? Pushluyorum burayı.
Burada burada gel. Ee, şeyde o
Geliyorum.
Last B.
kapının kapatıldığı yer var ya. Orada.
Pushla.
You can rotate.
Çıkıyorum. Çıktım. Bravo. Çıktım.
Sen bombiki versene bana.
Bir şeyle vereyim bro.
Bombiki ver. Sen Sage oynuyorsun. Bombayı bırakıyorsun köşede. Reyna oynuyorsun. Her, her tur bomba alıyorsun amına. Aa!
Abi böyle bakacaklar yani bu ikisi ya.
Bir canı var bu arada Clove'un. Go pick city. Öl lan öl, korkma. Tejo sen pikleme lan. Mid var bir tane.
Two market.
Clove yakalayamayacak galiba. Clove sen malsın ya. Öldü Clove.
Hareketleri kısıtlandı.
Ne?
Oh yeah.
Kanka o headshot headshot değildi bu arada.
O adama bile gitmeyen bir mermiydi de.
<laughs> Kanka çok iyiydi. Tebrik ederim Barış.
Nice.
Beyler söylesenize ne bu nefretiniz amına.
Kanka o para mezara gitmez ama.
O, o vuruş headshot mıydı bro? <laughs>
<laughs>
Headshot'tı. Abi bu bak bizim Claw'la Teo neyse karşıdaki de aynı. Hep ikili oynayıp cross bakıyorlar. Hep ortalarında kalıyorum ya.
Oh my.
Ama şeyim yok. Flash'ım da yok ya.
Kapıyı örtersin bebeğim.
Yok.
Oğlum ya.
That's right.
Clove on yediyi vurmuş.
Ben de altmış bir vurmuşum kanka. Ne dedin o işe?
<laughs> Vira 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 dedim bro.
<laughs> Bakayım gel neredesin?
Emre şu Vandal'a baksana lan. Kanka bok gibiydi, onu sana bıraktım.
Ya amına koyayım, biliyordum ben bunu almadım ya.
Zaa! <laughs> Ölmüyor.
Almış galiba.
Ölmemiş ölmemiş almış.
It's coming. forty.
Ultim var bro.
Nice.
Bye.
<laughs>
Abi ultisi çok safe amına koyayım. Çok kafa rahat.
Evet ya. Kesinlikle abi.
Barış bok Vandal'ı aldın. <laughs>
<laughs> O iyi vallahi.
Ya ben öldü kanka.
Emre adama sıkacaksın amına koyayım. Nereye sıktın?
One mid.
<laughs> Kanka Reyna'ya sıktım galiba biraz.
Ah.
Ortalarına sıktın kime gelirse diye Allah'tan vurdu amına koyayım.
Harbi ortalarına sıktım.
Neyi bakıyor musun ya?
Bro gelmedi amına koyayım açıma, Allah Allah.
Nice.
Vurdum onu tamamen kendi çabalarımla.
One here, one here, Reyna.
Benim alarm alarmım var bu arada.
No me.
Onu bekleyebiliriz.
Okay.
Bravo çocuklar, geliyorum.
Nice.
Havaya flash dikeceğim. Barış. Diktim kanka.
Mermim bitti. Oğlum yok muydunuz lan?
Love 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 love. Half.
Nice.
Nice.
elli can doldurur.
Amına koyayım.
Olur kanka, ben de olayım.
Siktir ya, vandal alın, vandal alın.
Solda Vine'da bir tane.
Emre vandal alsana kanka.
Ama geri mi dönüyor? Kanka bir dakika bekler misin?
Kanka.
Bir geçiş yok.
Ya bekler misin? Amını siktiğim Batu'su ya.
Last have headshot. Nice.
Yardım lazım.
Teo'ya yüz vurdum. Site'a doğru. Abi siktir git ya. Teo yüz bir. Nice.
Lol.
Taşıdım oyunu.
Oyunu ben taşıdım bu arada site'da yaptıklarımla.
Nickleri de güzel.
Karşıya takım geldi ya.
Barış daha kayıtta mısın?
Kafana göre.
Barış daha nerede ya?
Sürprizleri açığız ama yok. Çekirdek çay da olur.
Biraz daha üst üste konuşalım. Biraz daha üst üste konuşalım.
Evet, kayıt başlasın. YouTube yayınları başlasın.
Barış daha kayıtta mısın?
Felaket bir oyun olacak.
Biraz daha üst üste konuşalım bence.
Beyler, Türklere
Bu sen misin ya?
Kanka pikleyeceksen flash atıyorum.
Duru duru flash atayım.
Attım.
Vurdum abi şeyi.
sen atana kadar ben döndüm zaten.
Midi vurdum, midi vurdum.
Flash al.
Sıkıntı yok.
Emre yine çaldı.
Bravo. Emre yine çaldı.
Hadi bıçaklayalım onu.
Emre yine çaldı.
Emre Emre bütün killleri çaldı.
Ya.
Emre, Emre dört kill çaldı bro. Ne düşünüyorsun bu kadar hakkında?
Hepsini benim
Emre ultin geldi mi?
Toprak adam vuracağım mı?
sayemde vurdu ha.
Toprak adam vuracağım mı? Toprak adam vuracağım mı?
Bence hepsini bir
Çık.
Aha yakın yakın yakın.
Oğlum nerede lan?
Öldü.
Emre yine kaçtı.
Arkada iki var, iki var, iki var, iki var, iki var. Burada iki var.
Aa! yüz beş vurdum Phoenix'e ya.
oradan çözüyor musun ya?
Çözüyor, bir taraftan çözüyor.
Oo. Barış daha sattı.
Öl la bari.
Barış daha sattı.
Para gelsin.
Can şeyim bitti ya.
Batu bizim C T'ye entry yapıyor.
Böyle vuracağız böyle.
Batuhan abi çok iyi vurdu.
Durun durun, Batu entry yapacak.
Let them come bro.
Ya illa bir dibime gireceksiniz ya.
Oo, çok iyi yaptın <laughs> hareketi çok.
Bu hiç iyi haber değil ya. Kamerayı kırdım.
Barış abi çok iyi kırdın.
Bu hiç iyi haberler değil.
Kanka adamın tuzak attığı yere bak ya.
Toprak ne yapıyor lan burada?
Birlikte oynamak zorunda değiliz.
Bu adam ne diyor, ben gidiyorum ya.
Bravo.
B düştü, B düştü beyler.
B'ye B'ye teleport atacağım. B'ye teleport atacağım.
Ya Mal Onur arıyor ya. Of.
Toprak sağından gelirler ha.
Abi adam buradaymış ki amına
Oğlum.
Abi.
koyayım.
Operatör chamber oynasın.
Operatör oynayacak var mı?
La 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 la.
Ben oynarım. Batu da oynar.
Ben atmayacağım. Kimseye
Toprağa ver,
Toprak da oynar.
atmayacağım.
toprağa ver.
Toprak da iyi oynuyor.
Ben oynayacağım. He yani bir
Kaybettik.
Hayır, toprak abine ver.
tek ben kötü oynuyorum. Yani bir tek ben kötü oynuyorum.
Kaybettik. Kaybettik. Emre de oynar bence.
Toprak abine ver. Kusura bakmayın. Hatalı bir bomba.
Ananın amına girsin. Orospu çocuğu ha.
<laughs> I'm sorry ha.
<laughs> Phoenix soldaydı.
O.
Kanka bir arkana bakar mısın?
Bana mı diyorsun?
Yes.
Amına koyarım ha.
Bakalım bakalım Burak bakalım Burak Emre ölüp kimi suçlayacak.
Vurur, adam vurur.
Ama Sky arkasına bakma dedi. Biz ikimiz yan yana böyleydik.
Yo yo, senin orada arkana bakman lazım.
Aa.
Bir dakika bir dakika, Batu nereye gidiyor? Mete ne yapıyor lan orada?
Oğlum üç kişi dön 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 dön.
Abi şu an çok körüm.
Yalan söyleme, dön diyor.
Dön. Base'ten dön. Base'ten.
Aha baba biri burada sağda.
Vurdum.
Artık artık yok artık. Hay ananı ya.
İçeride. E, solda.
Solunda toprak.
Toprak solda.
Tam solda. Kaç kaç toprak koş.
Kaç kaç sen kaç.
Base'e koş.
Kaç kaç.
Yarram ye.
Barışlar onu çok iyi vurdu ama senin yüzünden öldüm.
Bence sorumlusu sensin. E, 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 ödüm koptu.
Ne orada bana silah var mı diyor.
Silah var. <laughs> Batu, Batu, Batu da hayvan gibi para var istiyor.
Beynimden yemem bir oldu.
Abi gibi gördüm. Bir dakika. Emre neden öldü? Kimin sorumlusu? Burak.
Şuradan kadar enteresan konuşmalar.
Aa, aa solda var lan.
Aa oğlum adam.
Vurdu vurdu. Hiç korkma hiç korkma hiç korkma. Can var, can var mı ki?
Arkadaşlar bir yardımcı olabilir misiniz?
Hadi bak.
Ya eko yap amına koyayım.
Olamayız.
Ben var ya bu Emre'yle oynamam ben.
Em- Emre dur.
Çok sinirli biri ya.
Dur dur bir dakika. Bu roundu kay...
Baba Spike'ı da attı bak.
Duramazdı yani karşında kanka.
Bilmiyorum, long'taydı.
Helal be.
Emre Emre'ye sokuş. S C ölmeseydi belki oyalardık.
Kardeşim ne yapayım adam lurk lurk lurk.
Vur. Vur.
Ben ekonomiydim, sen vursaydın.
Ben de ekonomiydim.
Yalancı fantomu vardı.
Toprak op mu oynayacaksın?
Yerden buldum. <laughs> şu, şu çalıların içindeydi.
Yalancı yalancı.
<laughs>
Toprak sen aslında iki kişi Toprak iki kişiye drop yapıp şey
Heaven'da.
ultim var ha.
Çıktı.
Ha tamam gerek kalmadı.
Öldü tamam.
Bravo.
Nice.
Bravo. Var ya ağzımdan brimstone smoke atıp içine giriyor demek çıktı ve öldüm amına.
Ağzımda brimstone smoke. <laughs> Verin şu bombayı bana.
Senin zaten morali bozuk amına koyayım, yapmayın.
Batu da nereye gidiyor?
Evet
Niye morali?
Ya Batuhan abi ne yapıyor?
köşede biri var.
Batu nereye gitti?
Gördüm.
Batuhan abi ne yapıyor?
Bu adam nereye gidiyor?
Körüm.
Ananın kör oldum.
Allah'ım ne olur ölmeyeyim ya.
Kör, körüm. Ya abi ya. Emre beni korumadı Barış'tan.
Helal lan. Oğlum adamlar elimize vermiş ya.
Oğlum öndeyiz.
Alır mısın?
<laughs> Öndeyiz.
Zaten son round.
Öndeyiz abi.
Toprak son round'dan operatör oynayacaksa oyna.
Bence toprak rahat son operatör.
Nasıl yetmiyor oğlum?
Öndeyiz. <laughs>
Kanka politik bir politik bir mesaj mı vardı burada?
Önde, öndeyiz.
Oğlum.
Ha siktir.
O oğlum pompalı.
Tabii ki, tabii ki biz kaza kurşunda biz öleceğiz.
Bence A gidecekler.
Barış oradaymış.
Bence A gidecekler. Bilmezden yapıyorlar.
İki tane var burada.
Geliyorum sana.
seksen bir Sage.
A A bu A, ben size diyeyim.
Kuruyor arkadaşlar.
<laughs> Kuruyor kanka.
Aa,
Sage. Mete hoş gelmişsin.
Barış Dad var ya.
Hoş gelmişsin.
Barış Dad, Barış Dad.
beş gitmişsin.
Aa Barış Dad kör oldum. Barış Dad.
doksan vurdum ya.
<laughs>
Bravo.
Oğlum adam taradı ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Orada amına koyayım. Bir tane daha var Kenny.
Çünkü yer kaldı.
Helal. İki, iki adam kaldı. Nereye gitti amına koyayım?
Arkalıyorum.
Ayakta kalan son oyun.
seksen, seksen.
Çöz çöz.
Tamam. Yer çekimse uranyum operatör mü o kanka?
Gerçi kimse uranyum nör, nöro ateşleyici. Yaklaşmış ya baya.
Oğlum. Amına koyayım ya. Evet. A'ya kurabilirler bu arada. Fake olabilir ama bomba buradaydı galiba.
Oğlum her yerden gelmişler ki amına koyayım.
Flash atacağım size. Arkaya. Attım.
At.
Spike A'da
Ya siktir git ya.
doksan, doksan, yüz.
Öf.
Bombam da patladı.
Vurdu beni Reyna.
Orayı basın, basın
Reyna.
Nereye pushluyor acaba?
orayı, basın orayı.
Gelmeye çalışıyorum kanki.
Reyna operatör vardı.
Uyga flash.
Başka flash'im yok.
yakıştı.
Uuu.
Tamam çok iyisiniz. Bomba nerede?
Bir tane daha var.
Düşman kaldı.
Burada bende.
Helal. Operatör son adam.
Tam Reyna da şeydi.
Oğlum A'da değil
Arka gelmiş kanka.
Mid.
misiniz siz ya?
Emre biliyor musun kafamı çevirdiğim an gelmiş orospu çocuğu ya.
Olur kankam olur. Salla.
Ya amını sikeyim ya.
Ya burada ne yapıyorsun ya?
Amına koyacağım ya. Aldın abi bu eli.
Arkan geliyor galiba.
Biri arka. Neyse.
Evet evet de ne yapayım ya.
N T bro.
Para yok.
Toprak sen şeye git, A'ya git bro. Yer değişelim.
Ya ben bilerek side'a girmedim Barış ya. Kafama bir kamyon skill yemeyeyim diye. Buradan oynarız diye.
Ben çekiyorum çekebildiğim kadar arkadaşlar.
Force'luyoruz mu? Hadi force'layalım. Flash'im yok don't.
Ee, Barış bro sağa gireceğim. Şuraya gireceğim.
Tamam.
Burası. Burası. Burası arkadaşlar.
Smokluyorum senin şöyle bak.
Smoke'la.
Mid'de Phoenix var, yüz yirmi vurdu. Niye koştum ki ya?
Mermi değişiyorum.
Çık lan Uyga. Oğlum adam flash smoke.
Ulan.
Bomba sizde.
Ah ananı ya.
Yapmayın. Yapmayın.
Troll Uyga. Eyvah.
Kör oldum. Simon geldi bro.
Bomba hala sizde galiba. Operatör o çocuk.
Gösterme hiç gösterme.
Kanka bombayı alabilirler.
Helal.
Çok iyi be. Çok iyi.
Göstereyim mi?
Sağda.
Ha siktir ya. Orospu çocuğu.
Helal be.
Çok iyi.
Adam.
Tek
Barış net çok iyi oynadın.
Tabii ya.
operatörü bu.
Oğlum ne çabuk girdiler ama.
Acele et.
Helal.
Hoppa.
Bravo.
Tam daha yok.
Bitti.
<laughs> Bitti bitti bro.
Oğlum bitti bitti.
Oğlum B'den götten yemeyeyim
Sakin amına.
O yakın lan.
ya.
Kapat onu.
Beyler A yürüyor, A yürüyor.
Bomba düştü, bomba düştü, bomba düştü.
Reyna yürüyor.
İşte bu kadar.
Çok iyi. Helal.